Çok sevgili YouTube, bir başka Rainbow Six Siege videosuna hepiniz hoş geldiniz. Kanalımızda bir başka Rainbow Six Siege videosu olacak efendim bu. 3 ay boyunca ben kanala video atamadım. Bunun sebebi bir işte çalışmış olmamdan dolayı. Ama bugün Rainbow Six Siege şöyle bir göz gezdirdim ve zombi modunun geldiğini gördüm. Ve normalde 10 gün önce geldi ama 3 günü var. Oynamak isteyenler Rainbow Six Siege indirip oynayabilir. 3 gün içerisinde etkinlik bitmeden bakmak isteyenler olur diye düşünüyorum ben. Evet, Containment adı verilen bir tane zombi modu geldi. Hemen bilgiye bakalım şöyle. 5 vs 5, yani toplamda yine 10 kişilik 3 dakikalık roundlar. Yuva yok etme. Hedefler saldıranların zombilerin hani yuvalarını yok etmesi lazım. Zombilerin de yuvalarını savunması lazım. Proteinler zombi tarafı oluyor. Biz yine insan tarafı oluyoruz. Yine normal maçtan bir farkı yok. Hani 5 ve 5, bir taraf insan oluyor, bir taraf zombi oluyor. O zombi tarafı yuvalarını korumaya çalışıyor. İnsan tarafı dediğim gibi proteinlerin yuvalarını yok ediyor. Bakalım bu etkinlik nasıl olmuş? İlk defa deneyeceğim. Umarım beğenirsiniz. Ve beğendiğiniz takdirde aşağı taraftan yorumları ihmal etmeyin. Beğenmeyi, abone olmayı unutmazsanız sevinirim. Şimdi bakalım aim'imiz ne durumda? Hani oyunu bulursa aim'imiz ne durumda? 3 aydan beri, hatta 4 ay oldu herhalde, pek bir bilgim yok. Umarım aim'im kaymamıştır. Yeni sezonu duyuruldu. Bakalım yeni sezonu da başlar mıyım, başlamaz mıyım bilmiyorum. Şu anlık emin değilim. Evet, yuva yok etme moduna hepiniz hoş geldiniz. Bakalım Rainbow Six işte bugün zombilerin yuvasını yok edecek miyiz diyecektim ama savunan taraf olduk. Oyuna savunan taraf olarak başladık. Bakalım. Şimdi bizimkiler toplantı odası arşiv vermiş. Ha, bu arada karakterlerin tipleri farklı. Şöyle göstereyim sana. Jäger'ın tipi böyle, Mira'nın tipi böyle, Kaid'in tipi böyle, Warden'ın tipi böyle ve Aruni'nin tipi böyle. Aruni'nin tipi yalnız çok iyi bir tip. Aruni aldı, bana da Mira kaldı ya. Neyse Mira'yı alayım bari. Ne yapayım? Benim Mira'yı aldık. Şuradan ben bir şey yapmak istiyorum. Birazcık oyunun ana sesini kısayım bakalım. Gerçi ana ses 40'taymış zaten. Gereği yok. <clears throat> Bak sen.
React incursion imminent. Stand clear.
Al konsolosluk haritasını, yani konsolosluğu mahvetmişiz. Konsolosluğu mahvetmişiz. Evet, 3 tane yuvamız var.
React is on drone recon.
3 tane yuvamız var. Bu yuvaları korumamız lazım.
Abi Reinforce'ları atalım da ne olur ne olmaz. Gerçi bu modda herhalde Reinforce'a gerek yok diye düşünüyorum. Yalnız karakterler çok hızlı. Saldırı yapalım. Oo.
Objectives unknown. React squad moving in.
Evet. Yuvanın bir tanesi burada. İkisi yukarıda.
React is in control of the cameras.
Hadi abi. Neredesiniz? Oy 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 oy. Nereden öldünüz? Herifler yukarıdan ölmüş. Aha. Hayır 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 hayır. Kaç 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 kaç. Abi hayır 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 hayır. Kesinlikle. Ha, eğilme yok, eğilme yok.
React located a nest.
Tamam.
Final objective lost first layer.
Abi yuvamızı yok ettiler. Ben burada beklerim abi. Ben buradan şöyle giderim abi.
Only one protean stands.
Şuradan birini alır mıyım?
React located all objectives. Attack on nest initiated. The final objective is exposed.
Hayır. Hoppa, birini aldım. Çok iyi be. Ah be, hayır.
Protean threat eliminated.
Alamadım, onu da alsaydım var ya, çok iyi olurdu. Bu arada oyuna yeniden oynatma şeye geldi, yani değiştirildi. Tabii ki siz zaten biliyorsunuzdur. Ben bayağıdır girmediğim için. Bunlar bana yeni geliyor. En azından bir kilimi aldım oradan. Hadi bakalım. Yine normal, hani herkesin tipi normal. Yani Blackbeard'in tipi biraz değişik. Ben burada Ace alayım ya. Ace abim ben burada bir alayım. Tuzaklı mayınımızı alalım. Bu arada skor tablosu da değişmiş. Evet. Aa, birisinin bağlantısı koptu. Ben zombiyken bir kilimi çıkardım mı çıkardım. Bu benim için yeterli. Bu benim için yeterli abi. Güzel. <clears throat> Yalnız zombilerin canı bayağı bir çok.
React is droning for protean threats.
Baksanıza şuraya, konsolosluğu böyle bir karantinaya falan almışlar.
Parasite nest located.
Nerede abi öteki?
Cameras are in React's control.
Abi ölüyordum.
Attack on nest initiated.
Bir şey diyeyim, bura patlıyor mu? Ora nasıl patlayacak abi?
Armored nest is losing protection.
Abi orayı bir açsanıza ya. Aha. Anam, ödüm koptu lan. Bizim adam. Aa, hatch'i açmışlar, hatch'i açmışlar. Hatch'i açmışlar. Aa, illa öteki taraftan dolanmamız lazım. Okey abi. Biri burada. Abi bunu nasıl yok edeceksiniz?
Objective assessment is complete.
Tüm yuvalar bulundu da.
Objective under fire.
Dur bakayım ya. Aha. Eyşan geliyor. Aha, hayır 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 hayır. Abi hayır ya. Abi blok attınız orada bana. Of.
60 seconds outstanding.
Abi orada bana blok attınız. <sighs> Blok atmasaydınız. Bu herif de öldü.
One React operator remains.
Bu arada Rainbow Six Siege'in bir tane sadece zombi temalı bir tane Rainbow oyunu çıkacak.
15 seconds.
Ama bu yıl ertelendi. Normalde bu yıl çıkması lazımdı.
10 seconds to go.
2022'ye ertelendi.
5 Remaining.
Abi şunlara baksana, hayvan gibi koşuyorlar ya.
React is out of time and pulling out.
Abi, kaybettik. <clears throat> Beni orada bloklamasa bu herifler, hani oradan belki bir kill alabilirdim ama olmadı ya. Vallahi olmadı. Aruni'yi ben alırım bu arada. Aruni best yani. Aruni'yi alırım.
React droning in progress.
Evet, şimdi dikenli tellerden şuraya bir atalım hemen. 22 saniyemiz var. Oh maşallah. Aha. Abi ben seni alacağım ya. İnat ettim.
Mission start. React acting on limited intel.
Abi alan be. Gel be.
React is in control of the cameras.
Allah'ım ufacık bir drone'un peşinde koşuyorum. İnanılmaz. Öyle mi? Siz şuraları niye kapatmadınız abi? Ufacık drone'un peşinde koştum ya. İnanılmaz bana. Peki ne yapayım baba orada? Abo camı falan açmışlar. Hoppa! Kendinize iyi bakın. Hoş, kendinize iyi bakın abi. Neredeydi abi o herifler? Buradaydı. Abi bu herifler nerede ya? Bulamadım anasını satayım, dur. Selamünaleyküm.
Nest location identified.
Ay ay ay.
React objectives identified. Only one blue team.
Armored nest is losing defenses.
Yerler seni böyle. 400 canım var. Öteki herif nerede acaba?
60 seconds to go.
Aha gördüm. Anam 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 böyle böyle. Anam. Aa, işte bu be.
Contact lost with React Squad.
Ah be abi, orada herife çarpsaydım daha iyi olurdu ama aldım. Abi lütfen lütfen saldıran tarafa da bir adam vurayım ya. Hani saldıran tarafa hiç adam vuramadım. Zoruma gitti. Şu anda iyiyiz abi. 3 kilimiz var. Temiz. Temiz iş. Hani bu ay içerisinde yeniden başlamama rağmen gayet güzel bir performans bence. Yalnız bir şey diyeceğim. Yuvaları nasıl yok ettiğimi bulamadım.
React droning in progress.
Onu bir türlü çözemedim. Herhalde yuvaların hepsini bulunca oluyor. Emin değilim. Hop. Aha. Eyşanlar. Aha. Eyşan'a bak, Eyşan'a.
Parasite nest located.
Abi arınıyı bir yok edin be.
React Squad has control of cameras.
Abi drone'layım da. Ne olur. Aa, drone'umu yok etmiş. Adi köpek. Ana. Aa, öldü öldü öldü. Tamam tamam öldü. Hop birini aldım. Ötekiler nerede? Ödüm koptu. Ha. Abi ben herif burada pusmuş ya. Aga. Ya pusacaksanız oynamayalım.
Incoming. Adrenaline boost.
Ha, ödüm koptu ya. Abi oraya da pusmazsın be. Herif orada işte gördüm. Ha, kartım bile orada ya.
One React operator remains.
Aha biri çıktı.
Abi garibanın yüzü gülür mü be? İlk ölen ben oldum herhalde. Herif burada pusuyor baksana sen. Yalnız Finka'da da ne mermi varmış. Bitmeyen mermi yapmışlar. Helal olsun valla. Aha.
One Protean remains.
Helal olsun herif. Herif oynuyor.
60 seconds.
Herif yapıyor.
No Proteans left.
Allah adama helal olsun. Aldı valla. Şimdi abi ben eş oynayayım la hadi bir kere. Bir kere eş oynayayım. Eş oynayayım da bir dakika. Bunun holosu ne oldu? Holosu değişmemiş. Holosu değişmemiş abi. Eş oynayalım hızlı bir şekilde. Eş oynamayalı uzun zaman oldu. Ama eşi kendi elleriyle bitirdiler tabii ki. Skopu kaldırarak.
React droning in progress.
Şimdi ben önce aşağı tarafa bakmak istiyorum. Tabii haritanın içinden geçmişler. Bu arada adamlar çıktı. İki kişi kaldılar. Geçmiş olsun.
Nest found by React Squad.
Hoppa. Hop. Bir oradayım bir buradayım. Aa, ayıp ama ayıp. İnsanlık bitmiş.
React located all objectives. React Squad has control of cameras.
Buradan ben bir çıkayım be. Anam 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 anam. Bile bile bile.
Objective under fire. Armored nest is losing defenses.
Biri buradaydı ya. Bir dakika hemen geliyorum. Hemen geliyorum.
Attack on nest initiated. Final objective is open to attack.
Hoppa. Çok pardon, kapı çaldı. Şuradan bir girelim hemen.
One Protean left.
Ha. Aha. Gördüm.
60 seconds left. Final objective engaged.
Anam anam anam. Hayır.
Armored nest neutralized.
Herif bana bıçak attı ya.
React outbound.
Ha, vurarak yok ediyormuşuz. Vurarak yok ediyormuşuz abi. Birinciyiz işte bu ya. İşte bu. Evet, ne yaptık efendim? Rainbow Six Siege'e başladık ve bu ayın ilk videosunda birinci olduk. Umarım videoyu beğenirsiniz. Beğendiyseniz aşağı taraftan yorumlarda yorumlarınızı ihmal etmezsiniz. Kanala abone olursanız çok çok sevinirim. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın efendim.